Korkusuz yazarı Can Ataklı, Çamlıca Kulesi'nden Erdoğan'ın evinin fotoğraflarını çektikleri için tutuklanan 3 İsrail vatandaşını köşesine taşıdı. İstanbul'da önceki gün Çamlıca Kulesi'nden AKP'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın evinin fotoğraflarını çektikleri iddia edilen İsrailli 3 şüpheli çıkarıldıkları nöbetçi hakimlikçe siyasal ve askeri casusluk suçundan tutuklandı. Konuyla ilgili bir yazı kaleme alan Can Ataklı, "Çamlıca'daki dev kuleden kim bilir kaç tane casus geçmiştir, aralarında ben bile olabilirim" başlıklı yazısında İstanbul'da Cuma günü tuhaf bir olay yaşandı. Nerede? Çamlıca'ya dev bir kule yapıldı. İşte orada. O kule Türkiye'nin en yüksek kulesi. Çamlıca tepesindeki bütün televizyon antenleri toplandı. Diğer iletişim cihazlarının antenleri de buraya taşındı. Kulenin bir özelliği de belli bir para karşılığında kulenin 3. katına çıkılabiliyor ve buradan İstanbul'un her tarafı izlenebiliyor. Bu seyir bölümünün biraz altında da iki ayrı lokanta var. Cuma günü bu lokantaların birinde oturan 3 kişi, ikisi karı kocaymış, aşağı bakarak sürekli fotoğraflar çekiyorlarmış. Lokantanın uyanık görevlileri durumdan şüphelenmişler. Polise haber vermişler. Terörle mücadele ekipleri Cumhurbaşkanlığı korumaları gelmiş ve 3 kişiyi gözaltına almış. 3 kişi İsrailliymiş. Hemen mahkemeye çıkarılmışlar. Hakim bu 3 kişiyi tutuklamış. Suçlama şu: bu 3 İsrailli AKP Genel Başkanı Tayyip Erdoğan'ın evinin fotoğraflarını çekiyorlarmış. Bu da askeri casusluk anlamına geliyormuş diye yazdı. Ataklı kendisinin de kızıyla birlikte kuleye çıktığını ve çektiği fotoğraflarda Erdoğan'ın evinin de göründüğünü söyledi. Ataklı, kuleden çekilen fotoğraflarla casusluk olur mu ona da aklım ermez. Ancak şunu biliyorum ki eğer bu 3 kişi gerçekten sırf casusluk amacıyla Erdoğan'ın evinin fotoğrafını çekmişlerse onlar gibi daha kim bilir kaç bin kişi aynı suçlamanın altında kalabilir. Hatta öyle ki biri kafaya taksa beni bile vay sen de casusluk yapmışsın diye içeri atabilir. Çünkü o kuleye her gün sayısız insan çıkıyor ve bazıları hiç bilmeyerek Erdoğan'ın evini tepeden fotoğraflıyor. Çünkü kule neredeyse Erdoğan'ın evinin hemen yanından yükseliyor. Yani aşağı baktığınız zaman bu evi görmemeniz mümkün değil. Kuleye çıktığında Erdoğan'ın evini doğrudan çekmek istemediğini kaydeden Ataklı, açık söyleyeyim tam orada durup fotoğraf çekmeyi istemedim. Ne olur ne olmaz. İstihbarat sivil adamlar geziyordur oralarda. Onlar da kimin tam açıdan fotoğraf çektiğine bakıyorlardır falan. Neme lazım. İşte o korkum aslında çok da saçma değilmiş ifadelerini kullandı. Ataklı yazısına şöyle devam etti. O kişiler casussa bile casusluktan değil salaklıktan yargılanmalı. Binlerce kişi Erdoğan'ın evini sırf meraktan fotoğraflarken sadece casus olanların kendilerini açık etmesi ancak salaklıkla açıklanabilirdi ondan dedi.